Herkese merhaba. Diyelim ki Apple'da, iOS'ta bir tane uygulamanız var. Bu uygulamanızı tanıtmak istiyorsunuz ve nasıl kullanıldığını göstermek istiyorsunuz. Hatta müşterinize sunum yaparak uygulamanızı tanıtmak istiyorsunuz. Bunu nasıl yapacaksınız? Bu konuyu şimdi üç başlıkta beraber inceleyeceğiz. Birinci başlığımız iPhone cihazdan ekran kaydı nasıl alınır? İkinci ana başlığımız Mac bilgisayardan iPhone ekran kaydı nasıl alınır? Ve son başlığımız ise iPhone ekranından dokunmaları ayrıntılı bir şekilde nasıl görebilirsiniz? Şimdi ilk başlığımızı inceleyelim. iPhone'dan ekran kaydı nasıl yapılır? Bunun için iPhone'un denetim merkezini açıyoruz. Denetim merkezini aşağıdan yukarıya doğru sürükleyerek açtınız. Denetim merkezi bu. Burada bir tane buton olacak ve bu butona tıkladığınızda ekran kaydınız başlayacak. Tüm iPhone'larda bu özellik vardır ama ilk başta gördüğünüz gibi bu buton aktif değildir. Şimdi beraber bu butonu aktif hale getirelim. Ayarlar uygulamasına girdik. Buradan denetim merkezine tıkladık. Ardından da şu gördüğünüz ekran kaydının artısına bastık ve üst tarafa doğru ekledik. Şimdi çıkalım, denetim merkezimize girelim. Şimdi denetim merkezini açtık. Buraya gördüğünüz gibi bir butonumuz geldi. Bu ekran kaydı almamıza yarıyor. Buna bastığımızda üç, iki, bir diye sayıyor ve ekran kaydını başlatıyor. Ve şu anda ekran kaydı başladı. Tanıtmak istediğimiz uygulamaya şu anda tıklıyoruz. Tıkladık. Burada mesela boykot edilecek ülkeleri seçeceğim. Seçtim. Yunanistan, Almanya'yı da seçtim. Seç dedim. Ve ekran kaydımı aldım. Benim için bu ekran kaydı yeterli dedim. Ve tekrar bu butona basarak ekran kaydını durdurdum. Ve ardından ekran kaydı videosu fotoğraflara kaydedildi diye bir bildirim geldi. Gelin birlikte fotoğraflar uygulamasına bakalım ve ekran kaydımızı görüntüleyelim. Gördüğünüz gibi ekran kaydımız burada görüntüleniyor. Yaptığımız işlemlerde gözüküyor. Bu şekilde hiçbir cihaza ihtiyaç duymadan iPhone'dan ekran kaydı alabildik. Şimdi gelelim ikinci maddemize. Mac bilgisayardan iPhone ekran kaydı nasıl alınır? Öncelikle iPhone'umuzu Mac bilgisayarımıza bağlıyoruz kablo aracılığıyla. Bağladık. Ardından Mac bilgisayarımızın masa üstüne geldik. C M'de Space'e basıp buradan QuickTime Player'a uygulamasına giriyoruz. Bu uygulama tüm Mac bilgisayarlarda mevcuttur ve ücretsizdir. Ücretsiz olarak bunu kullanarak uygulamanızın ekran kaydını alabilirsiniz. Tıkladım buna. Burada bir video açmamızı istiyor. Bir video açmayacağız çünkü kayıt yapacağız. Cancel dedim. Sonra burada gördüğünüz gibi üst tarafta file var. Bu file'a tıkladım. New Movie Recording dedim. Bunu dediğimde bir tane ekran açılacak şimdi bize. Burada yanında ok var gördüğünüz gibi. Bu oka tıklayarak Kamerayı benim iPhone'umun ismini seçiyorum kamera olarak. Seçtiğim anda iPhone görüntüm geldi. Mikrofon olarak da Mac Pro'nun mikrofonu seçelim. Bunu da seçtik. Şimdi bu şekilde ekran kaydı alabiliyoruz. Burada record tuşuna bastığımız anda ekran kaydımız başlamış olacak. Bunu da göstereyim böyle kenarda. Ve şu anda kayıt başladı. Türk malı uygulamasını tanıtacağız. Türk malı uygulamasına girdim. Boykot edilecek ülkeyi seçtim. Buradan Yunanistan, Almanya, Suriye'yi, Rusya'yı da ekledim. Seç dedim. Ve bu şekilde uygulamamın tanıtımını yaptım. Ardından benim için yeterliyse durdurdum. Ve durdurduğumda gördüğünüz gibi video kaydedildi. C M'de save yapıp bunu istediğim lokasyona kaydedebiliyorum. Ben video bir olarak kaydedeceğim. Kaydettiğim anda şurada gördünüz video bir olarak geldi. Bunu oynatalım.
Ve şu anda
Bakın yani uygulamamızın tanıtımını yapabiliyorsunuz bu şekilde rahatlıkla. Şimdi gelelim en önemli özelliklerden bir tanesi. Üçüncü maddeye geçelim. Üçüncü madde, dokunmaları ayrıntılı bir şekilde nasıl gösterebilirim? Tekrar QuickTime Player'ı açalım. Hızlı bir şekilde. New Screen Recording diyelim. Pardon, yanlış dedik. New Movie Recording diyoruz. Buradan yine iPhone'umuzu seçiyoruz. Tamam, iPhone'umuzu seçtik. Şimdi ekran dokunmalarını nasıl aktif hale getireceğim? Bunun için öncelikle ayarlar uygulamasına giriyoruz. Ayarlar uygulamasından erişilebilirliğe girdik. Bu eski iOS versiyonlarında genelin altındadır. O yüzden arama çubuğuna da yazıp buna erişebilirsiniz. Dokunmaya tıkladım. Assistive Touch'ı aktif hale getirdim. En üst menüyü özelleştir dedim. Buradan özelden en aşağıda dokun özelliği var. Dokun özelliğine tıkladım. Ve Assistive Touch'ı aktif hale getirdim. Assistive Touch dediğim bu gördüğünüz arkadaş. Burada neler var? Ana ekran, denetim merkezi, aygıt ve bunun gibi özellikler var. Şimdi hangi uygulamanın tanıtımını yapacağım? Türk Malı'nın. Türk Malı'na girdim. Tanıtıma başlamadan önce onu istediğim yere sürükledim. Dokunma özelliğini aktif hale getirdim. Ve böylece artık dokunmalarımı görebileceksiniz. Boykot edecek ülkeler dedim. Yunanistan, Almanya, Suriye dedim. Seç dedim. Gördüğünüz gibi tüm dokunmaları algılıyor. Tüm dokunmaları bu sayede algılayabildim. Bunu kapatalım. Çünkü işimiz bitti. Gördüğünüz gibi dokunmaları algıladım. Bazı cihazlarda, bazı iOS versiyonlarında bu dokun özelliği olmayabilir. Eğer dokun özelliği yoksa bunu bizim yaratmamız gerekir. Nasıl yaratacağız? Şimdi onu görelim. Tekrar ayarlara tıkladım. Buradan erişebilirliğe geldim. Dokunmayı seçtim. Assistive Touch'a bastım. Ve burada Özel hareketler var gördüğünüz gibi. Daha önce yaratmışım dokunma diye. Yenisini yaratalım. Yarat dedim. Bir kez tıkladım. Bu benim için yeterli. Durdur dedim. Kaydet dedim. Dokunma bir diyelim buna. Dokunma biri kaydettim. Gördüğünüz gibi buraya geldi dokunma bir. Şimdi en üst menüyü özelleştir dedim. Dokunmaya tıkladım. Bunu değiştireceğiz şimdi. Benim özel hareketim dokunma biri seçtim. Az önce yarattım. Dokunma bir oldu. Şimdi tekrar uygulamanın tanıtımına geleceğiz. Türk malını seçtim. Tanıtıma başlamadan önce dokunma biri aktif hale getirdim. Boykot edecek ülke dedim. Yunanistan, Almanya, Suriye'yi tekrar seçtim. Gördüğünüz gibi nereye dokunduysam o aktif hale geldi. Bu şekilde de aslında kendinizde dokunmaları gösterme seçeneğini aktif hale getirebiliyorsunuz. Videonun başında da söylediğim gibi bir uygulamanın tanıtımını yapacaksanız veya e, o uygulamayı sunumunuzda kullanacaksınız. Bu şekilde video olarak kaydedebilir. E, hem iPhone cihazınızdan hem Mac cihazınızdan kaydedebilirsiniz. Bu uygulamanın tanıtımını yapabilirsiniz. Özelliklerini insanlara gösterebilirsiniz. Bu da gayet basit. Benim söylediğim adımları izlerseniz çok rahat edersiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.